Avusturya Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba. Sizler için derlediğimiz günlük haber kaynaklarını e, gelin birlikte derinlemesine inceleyelim. Gündem bugün de oldukça dolu görünüyor.
Evet, epey hareketli.
Sporda genç bir tenisçinin çıkışı var. Teknoloji dünyasında etik bir duruş, uluslararası cephede Gazze'deki durum, Avusturya özelinde sağlık politikaları ve aşırı sağ tartışmaları.
Almanya'dan ekonomi haberi, küresel liderlerin buluşması ve bir de dikkat çeken bir hukuk davası. Hepsine bakacağız.
Aynen öyle. Amacımız bu haber kaynaklarındaki bilgileri süzmek, öne çıkanları, belki aralarındaki bağlantıları ve tabii ki bunların sizin için ne anlama gelebileceğini konuşmak.
Evet, yani sadece aktarmak değil, biraz daha farklı açılardan bakacağız. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. İlk haber kaynağımız tenisten. Lilli Tagger, on yedi yaşında Avusturyalı bir sporcu.
Evet, duydum ismini.
Çin'deki Jiangxi Open'da kariyerinin ilk Top yüz galibiyetini almış. İtalyan Cocciaretto'yu altı dört altı iki yenmiş.
Vay, oldukça net bir skor.
Hem de bu onun ilk ana tablo deneyimiymiş bir W T A turnuvasında. Yani müthiş bir başlangıç.
Kesinlikle. Çok genç yaşına rağmen bu seviyede bir galibiyet e, önemli. Maç sonrası açıklaması da ilginç geldi bana.
Ne demiş?
Ritmini bozmaya çalıştım. Başarının anahtarı buydu diyor. Yani on yedi yaşında bir sporcu için bu taktiksel olgunluk bence dikkat çekici.
Doğru, haber kaynağındaki detaylarda bunu destekliyor. Set vermemiş, oyunu domine etmiş, break puanlarını iyi değerlendirmiş.
Evet, ilk servislerdeki başarı oranı da yüksekmiş. Bu galibiyetin şansı olmadığını gösteriyor.
Şimdi çeyrek finalde Alman Tamara Korpatsch'la oynayacak. İşin ilginç yanı Korpatsch onu Ağustos'ta Amstetten'de altı iki altı sıfır yenmiş.
Oo, o zaman bu maç hem rövanş hem de büyük bir fırsat Tagger için.
Aynen. Bu galibiyetle zaten ilk iki yüze girdi bile. Eğer Korpatsch'ı da yenerse top yüz yetmişe kadar yükselebilir.
İşte bu harika. Genç sporcuların böyle parladığını görmek güzel. Demek ki Asya turu maç pratiği işe yaramış. Doğru stratejiyle tecrübeli isimleri yenebiliyorlar.
Sporun ardından teknoloji ve etik konusuna geçelim mi? Biraz daha farklı bir alana.
Geçelim. Orada da ilginç bir gelişme var sanırım. Python Software Foundation.
Evet, P S F, A B D hükümetinin Ulusal Bilim Vakfı N S F aracılığıyla teklif ettiği bir nokta beş milyon dolarlık bir hibeli reddetmişler.
bir nokta beş milyon dolar.
Bu P S F için rekor bir teklifmiş sanırım. Peki neden reddetmişler?
İşte burası önemli. Haber kaynağına göre hibe, Trump yönetimi zamanından kalma e, anti çeşitlilik diyebileceğimiz bazı şartlara bağlıymış.
Anti çeşitlilik. Nasıl yani?
Şartlardan biri, hibe süresince P S F'in hiçbir şekilde çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık yani D E I çalışmaları yapmamasını istiyormuş.
Ciddi misiniz? Bütün vakfın mı?
Evet, tamamının. Eğer yaparlarsa parayı geri ödemek zorunda kalacaklarmış.
Bu inanılmaz. P S F'in zaten misyonu bu değil mi? Yani çeşitliliği desteklemek.
Tam olarak öyle. Misyonlarında çeşitli ve uluslararası bir Python geliştirici topluluğunu desteklemek yazıyor. Dolayısıyla bu şartlar hem mali bir risk yaratıyor hem de temel değerleriyle taban tabana zıt.
Anlıyorum. Bu durumda reddetmeleri çok doğal. Yönetim kurulunun oy birliğiyle karar alması da bunu gösteriyor.
Kesinlikle. Bu özellikle haber kaynağının da vurguladığı gibi teknoloji dünyasında hani ilkeli duruşun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Başka bir kuruluş olan The Carpentries de benzer bir hibeyi aynı nedenle reddetmiş Haziran'da. Demek ki tekil bir olay değil.
Evet, N S F'in daha önce The Carpentries'i temsil oranı düşük öğrencilere odaklandığı için uyardığı bilgisi de var. Yani risk sadece kağıt üzerinde değilmiş.
Bu durum MAGA ideolojisine uymayan açık kaynak projeleri için ortamın zorlaştığına dair bir işaret olabilir mi acaba? Haber kaynağı bu yönde bir yorum yapmış.
Olabilir. Evet, üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta. Şimdi e, uluslararası gündeme, Gazze'deki duruma bakalım. Orada maalesef yine gerilim yüksek.
Evet, ateşkes vardı.
İsrail ordusu askerlerine yönelik bir saldırı sonrası Gazze'ye yoğun bombardıman düzenlemiş, sonrasında ateşkese geri dönüleceğini açıklamışlar ama.
Ama bilanço ağır değil mi?
Evet. Gazze'deki tıbbi kaynaklara dayandırılan, tabii bağımsız teyidi zor bu bilgilerin ama yüzden fazla kişinin öldüğü belirtiliyor. Aralarında çok sayıda çocuk da varmış.
Yüzden fazla. Bu on Ekim'deki ateşkes sonrası bildirilen en yüksek günlük kayıp sanırım. Çok endişe verici.
Haber kaynakları insani bölge denen El Mavasi'deki çadırların ve Nuseyrat kampında bir evin hedef alındığını yazıyor. İsrail ordusundan bu özel olaylara dair bir yorum gelmemiş henüz.
Taraflar yine birbirini suçluyor tabii. Netanyahu Hamas'ı, Hamas İsrail'i. Klasik kısır döngü. Hamas saldırıyı üstlenmemiş ama.
Ateşkes dense de çatışmalar yer yer devam ediyor gibi. İsrail Savunma Bakanı Katz, Hamas kırmızı çizgiyi geçti, ağır bedel ödeyecek demiş.
Karşılığında Hamas da bir rehine naaşının teslimini erteleyeceğini duyurmuş, İsrail ihlallerini gerekçe göstererek. Yani tansiyon düşmüyor.
Bu durum neyi gösteriyor bize? Ateşkes çok kırılgan.
Kesinlikle pamuk ipliğine bağlı.
Karşılıklı suçlamalar, güvensizlik, kalıcı çözüm umudunu azaltıyor.
İnsani konular bile pazarlık unsuru oluyor. Rehine naaşları, İsrail'in Kızılhaç ziyaretlerini yasaklama planı, bunlar durumu daha da kötüleştiriyor.
Evet, işin insani boyutu çok vahim.
Bu arada Trump'ın yorumları da var haber kaynaklarında. Ateşkes tehlikede değil, İsrail karşılık vermeli, Orta Doğu'da barış var gibi şeyler söylemiş, Hamas'ın uslu durma sözü verdiğini iddia etmiş.
Trump'ın yorumları sahadaki gerçeklikle ne kadar örtüşüyor, o ayrı bir tartışma konusu tabii. Ama A B D'nin pozisyonunu gösteriyor bir yandan.
Başkan yardımcısı Vance biraz daha temkinli konuşmuş, küçük çatışmalar olabilir demiş.
Rehineler ve naaşlar konusu kilit. Hamas'ın hala on üç naaşı teslim etmemesi ve bunu saha koşullarına bağlaması İsrail'de tepki çekiyor tabii. Bu gerilim ateşkesi tehdit ediyor.
Gelelim tekrar Avusturya'ya. Leizen'deki merkez hastane, yani Leitspital projesi iptal olmuştu. Şimdi ortaya konan Plan B ciddi tepki çekiyor, özellikle Bad Aussee bölgesinde.
Evet, F P F'nin seçim vaatleri vardı o bölgeyle ilgili. Ama şimdi Bad Aussee'deki hastanenin küçültülmesi gündemde.
Plana göre Rottenmann merkez olacak, Schladming ve Bad Aussee'dekiler ise kırpılmış versiyonlarla devam edecek. Bad Aussee'de sadece akut geriatri ve gündüz polikliniği kalıyor.
Yani aslında hastane özelliğini kaybediyor, daha çok bir bakım merkezi gibi oluyor.
Aynen öyle. Bölge halkı ve Pro L K H Bad Aussee platformu da buna isyan ediyor. kırk yıllık bir doktor, Detlef Mager, iyi donanımlı hastaneyi alıp yerine daha iyi bir huzurevi yapıyorlar demiş.
Çok çarpıcı bir benzetme. Acil servis, yoğun bakım, ameliyathane olmayacaksa acil durumlarda ne olacak? Özellikle o bölgenin coğrafyası da zorlu.
Kesinlikle. Platformun talebi de net, tam teşekküllü dahiliye, travmatoloji, ortopedi ve acil hekim üssü korunsun. Ama eyalet valisi Kunasek görüşmeyi reddetmiş.
Bu da siyasi vaatlerle uygulama arasındaki farkı gösteriyor. Halkın hayal kırıklığı anlaşılır, valiyi hastanenin mezar kazıcısı olmakla suçluyorlar.
Bir de hastanenin şimdiden aç bırakıldığı, doktor açığına rağmen başvuruların kabul edilmediği gibi iddialar var.
Yani bilinçli bir küçültme mi söz konusu?
İddialar bu yönde. Temel endişe dağlık bölgede sağlık hizmetine erişimin zorlaşması. Halk protestoya hazırlanıyor.
Bu durum merkezi planlamayla yerel ihtiyaçlar arasındaki gerilimin tipik bir örneği. Özellikle ulaşımın zor olduğu yerlerde acil hizmetlere erişim hayati. Bakalım ne olacak?
Sağlıktan ekonomiye, Almanya'ya uzanalım. Orada asgari ücretle ilgili önemli bir karar alınmış.
Evet, bir artış söz konusu. Takip ettim. Euro. Şu an on iki virgül seksen iki sanırım. Yani yüzde on dört civarı bir artış. Bu iki bin on beşten beri en büyük artışmış.
Evet, ilk artış bir Ocak iki bin yirmi altıda on üç virgül doksana, bir yıl sonra da on dört virgül altmışa çıkacak.
Yaklaşık altı virgül altı milyon çalışanı etkileyeceği tahmin ediliyor.
Bu düşük gelirli kesim için önemli bir adım tabii. Çalışma Bakanı da adalet ve takdir için önemli bir adım demiş.
İstihdam kaybı endişelerine karşı da artışın kademeli olmasının şirketlere uyum sağlama zamanı tanıyacağını söylemiş.
İşgücü Piyasaları Araştırmaları Enstitüsü İ A B ne diyor peki? Onların analizleri genelde dikkate alınır.
İ A B, istihdamın yüzde on on ikisini doğrudan etkileyeceğini, düşük ücretli sektörün kapsamını daraltacağını öngörmüş. Ama şunu da eklemişler, işletmeler için artan maliyetler, uyum zorlukları ve olumsuz etkiler yaratabilir.
Yani klasik tartışma yine gündemde. Çalışanların refahı mı, işletmelerin maliyeti ve istihdam mı? E, dengesi zor bir konu.
Ekonomi demişken gözler yarın Seul'da olacak. Trump ve Xi Jinping görüşmesi var.
Evet, çok kritik bir görüşme. Masadaki konular da bir hayli fazla ve hassas.
Gümrük tarifeleri, nadir toprak elementleri, TikTok, Ukrayna, Tayvan. Nereden başlasak?
Ticaretten başlayalım istersen. Orada bir yumuşama işareti olabilir mi acaba? Mevcut tarifeleri askıya alan düzenleme on Kasım'da bitiyor.
Ama Trump da bir Kasım'dan itibaren yüzde yüz vergi tehdidinde bulunmuştu, Çin'in nadir toprak ihracat kontrollerine karşılık.
İşte o pazarlık orada başlıyor. Eğer Pekin nadir toprak kontrollerini ertelerse belki yeni A B D tarifeleri gelmeyebilir. Tam bir satranç oyunu.
Nadir toprak elementleri gerçekten kilit. Çin bu alanda neredeyse tekel ve bunu kullanıyor. Telefondan savaş uçağına kadar her şeyde var.
Arz güvenliği A B D için çok kritik. Bu konu kesin masadadır. Başka ne var? Tarım ürünleri ithalatı talebi var A B D'nin. Fentanil kaçakçılığı.
TikTok'un durumu?
Evet, TikTok'ta var. Çin'in nadir toprak kozunu fentanil bağlantılı ihracata uygulanan tarifelerde taviz koparmak için kullanabileceği konuşuluyor. Yani her şey birbirine bağlı.
Ukrayna konusu da var tabii. Washington, Rusya konusunda Çin'den destek isteyecektir. A B D'nin yeni Rusya yaptırımları da bu baskıyı arttırıyor.
Pekin yaptırımları eleştiriyor ama Rusya'dan petrol alımını azalttığını söylüyormuş. Oradaki denge de önemli.
Ve tabii ki Tayvan, A B D'nin tek Çin politikası ve Tayvan'a silah satışı arasındaki o ince çizgi.
En hassas konu belki de o, bu görüşme gerçekten küresel dengeleri etkileyebilir, sonuçlarını hep birlikte göreceğiz.
Küresel siyasetten tekrar Avusturya'ya dönelim. İç güvenlikle ilgili bir haber kaynağı var sırada, neonazi sahnesiyle ilgili.
Evet, Gottfried Küssel ve çevresine yönelik baskınlar olmuştu Eylül'de.
Haber kaynağına göre bu baskınlar pek caydırıcı olmamış. Aşırı sağcıların faaliyetleri devam ediyormuş.
Öyle mi? Baskından hemen sonra yine bir eylem mi olmuş?
Sadece üç gün sonra Viyana Kahlenberg'de meşaleli yürüyüş yapmışlar, Küssel en öndeymiş.
İnternette, Telegram'da falan da faaliyetler sürüyormuş. Genel olarak son yılların en aktif dönemi deniyor neonaziler için.
Peki neden bu artış? Bir sebebi var mı?
Yaklaşık bir yıl önce Holigan çevresinden yeni genç bir neonazi kuşağının çıktığı Division Wien, Tanzbrigade gibi isimler ve bunların Küssel'in eski ekibiyle bağ kurduğu belirtiliyor.
Genç ve şiddete meyilli bir grup yani. doksanların skinhead tarzını mı benimsemişler?
Evet, haber kaynağı öyle diyor. Son aylarda Viyana'da queer mekanlara, elevsizlere, farklı görünenlere saldırılar olmuş.
Bu Almanya'daki beyzbol sopası yıllarını hatırlatıyor biraz. Küssel de zaten o dönem Almanya'da aktifti.
Aynen, şimdi Almanya'daki bir dergide yazıyormuş, Almanca konuşan neonazi sahnesinde tekrar yönetici konuma gelmiş, bir de YouTube kanalıyla Covid inkarcılarına falan sesleniyormuş.
Eski ve yeni kuşak nasıl bir araya geliyor peki?
Ortak antrenmanlar, dövüş sporları etkinlikleri, uluslararası bağlantılar, İtalya Casapound, Ukraynalı neonazilerle temaslar, hatta Ukrayna'da ölen Avusturyalı bir neonazi de bu çevredenmiş.
Karmaşık bir ağ anlaşılan. Identitäre hareketiyle ilişkileri nasıl? Rekabet mi var, işbirliği mi?
Rekabet var deniyor ama bazen kürtaj karşıtı yaşam için yürüyüş gibi etkinliklerde birlikte görünüyorlarmış. İlginç olan bu yürüyüşlere Ö V P ve F P Ö'lü politikacılarla kilise temsilcileri de katılmış.
Ama mesafe koymuşlardır herhalde aşırı sağcılardan.
Evet, haber kaynağı öyle not düşmüş. Ama yine de bu durum aşırı sağın farklı gruplarının nasıl etkileştiğini ve ana akıma ne kadar yaklaşabildiğini gösteriyor. Son olarak yine Avusturya'da çok konuşulan bir davaya bakalım. Christian Pilnacek davası. Yani Peter Pilz'in kitabına karşı açılan dava. Duruşmalar devam ediyor.
Evet, o dava epey çetrefilli. Otopsi konusu vardı sanırım. Orada bir tartışma yaşanmıştı.
Aynen. Belediye hekimi Dagmar Vay, otopsi talebine karşı ciddi direnç gördüğünü ve savcının yanlış bilgilendirildiğini mahkemede tekrarlamış. Polisler ise bunu reddetmiş.
Baş soruşturmacı Fellner ne demiş peki? O intihar olduğunu düşünüyormuş galiba başından beri.
Öyle demiş ama kaza ihtimalini de dışlamamış. Pilz ise onun olay yeri fotoğraflarını görmeden intihar kanısına vardığını iddia ediyor. Bir de Pilnacek'in akıllı saatinin verileri hala muamma.
Karin Wurm'un ifadesi de önemliydi sanırım. Emniyet müdürü Takas'ın ev arkadaşı Anna P'ye baskı yaptığı iddiasını sürdürüyor mu?
Sürdürüyor. Takas reddediyor tabii. Wurm'un başka iddiaları da vardı. Acil servis doktorunun sözleri, Katharina Nehammer'ın randevu teklifi gibi ama onlar yalanlanmış.
Bir de Sobotka ile ilgili bir iddiası vardı değil mi? Medya ile konuşmaması yönünde bir bildirim aldığını ve tehdit olarak algıladığını söylemişti.
Evet, onu da ifade etmiş. Davada adı geçen gazeteci Gernot Rohhofer da kitabındaki bazı imaları detaylandırmayı reddetmiş.
Rohhofer'in de Pilz'e dava açtığı bilgisi var.
İşler iyice karışmış. Peki şimdi ne bekleniyor?
Yargıç karar vermeden önce kilit bir tanığı, Anna P'yi dinlemek istiyormuş. Hem Wurm'un ev arkadaşı hem de Sobotka'nın eski çalışanı olduğu için kritik bir isim.
Ama onun da ifadelerini geri çektiği söyleniyordu.
Evet, hem Wurm hem de Anna P hakkında yalan tanıklık şüphesiyle soruşturma var zaten. Tabii masumiyet karinesi geçerli. Bu dava daha çok konuşulur gibi. Adalet, siyaset, medya ilişkileri.
Kesinlikle. Takipteyiz.
Evet, bugünkü e, yoğun gündem değerlendirmemizin sonuna geldik sayılır. Spordan teknolojiye, uluslararası çatışmalardan yerel siyasete, ekonomiden hukuka birçok farklı konuya değindik.
Gerçekten de her haber kaynağı ayrı bir pencere açtı aslında. İlkeler uğruna milyonları reddeden bir vakıf, bölge halkının hastane isyanı, anlamını yitiren ateşkes kelimesi, hepsi düşündürücü.
Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Belki de kapanışta şunu sormak iyi olur. Bugün konuştuğumuz tüm bu olaylar bir sporcunun bireysel zaferi, bir topluluğun etik duruşu, savaşlar, ekonomik kararlar, toplumsal hareketler, davalar, hepsi birbirinden ayrı gibi dursa da acaba aralarında göremediğimiz ne gibi bağlar var? Ve tüm bu küresel ve yerel gelişmeler bizim günlük hayatımızı nasıl etkiliyor, farkında mıyız?
Güzel bir soru, üzerine düşünmek lazım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Keyifli günler dileriz.